Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan on bin kupaya hiçbir ödülü almadan ulaşma challenge'ının ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu hesabımıza toplamış olduğumuz mega kumbarayı açacağız. Bakalım karakter çıkartabilecek miyiz? Çünkü bu hesabımızda bildiğiniz üzere beş yüz kupadan itibaren hiçbir kupa yolu ödülü ve Brawl Pass'teki herhangi bir ödül almadan on bin kupaya kadar götürmeye çalışıyoruz. Böyle bir amacımız var. Umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. Bu serinin devamı için aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şimdi dilerseniz çok uzatmadan videomuza başlayalım arkadaşlar. Bakalım mega kumbaramızdan bir şey çıkartabilecek miyiz? Hemen şöyle tıklıyorum. Açılıyor. Evet, mücevher, altın, güç puanı. on altı tane star hediyemiz var arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bunları açacağım. İlk Ender geldi. İkincisi de Ender geldi ne yazık ki. Umarım karakter çıkartabiliriz çünkü işimiz bayağı zor olacak. Tekrar tıklıyorum. Yine Ender geldi. Tekrardan Ender geldi. Yine Ender geldi. Evet, yine açtım. Yine Ender geldi. Ender. Süper Ender'i bile göremedik ne yazık ki. Gizemli bakalım. Sprey verdi. Süper Ender. Yeniden Süper Ender geldi. Evet, güç puanımız geldi. Güç puanı ve altın da bizim için gayet önemli bu arada arkadaşlar. Çünkü bu hesabımızın karakterlerimizin seviyesi de çok düşük herhangi bir ödül almadığımız için. Tekrar açtım. Son üç tane kaldı ve karakter falan çıkartamadık. Yine boş. Güzel. Ama bu kıyafeti galiba. Aynen, inşaatçı Jacky kostümü geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Karakter gelse daha iyi olurdu ama en azından kostüm çıkardık. Şöyle son tıkımızı da yaptım arkadaşlar. Ne yazık ki hesabımıza karakter çıkartamadık arkadaşlar. O kadar mega kumbarayı bayağı da açtığımız halde şu gizemliden sprey değil de karakter gelseydi çok çok iyi olacaktı bizim için. Fakat gelmedi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ben en son bunu beş binde bırakmıştım arkadaşlar. Şu an beş bin beş yüz kupaya kadar çıkarmış durumdayım gördüğünüz üzere ve on bin kupaya kadar bu şekilde devam edeceğim. Ne yazık ki karakter çıkartamadık. Elimizdeki karakterlerle on bin kupa olmaya çalışacağız. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi sadece sadece yirmi karakterimiz var ve bunların seviyesi de bayağı düşük yani. Seviyelerini artırmamız için güç puanı istiyor.
Star hediyelerinden tek avantajı bu diyebilirim. Onun dışında çok da bir avantajı olmadı bu Mega Kumbara'nın bize. Şöyle gördüğünüz gibi yirmi tane karakterimiz var ve hepsinin seviyesi cidden çok yüksek. Bunlarla birlikte biz on bin kupaya kadar gitmeye çalışacağız ve şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar altı yüz kupadan itibaren şimdiye kadar hiçbir ödülümü almadım kupa yolu ödüllerinden. Şuradan da şöyle göstereyim. Brawl Pass'te de hiçbir ödülümü almadım gördüğünüz üzere. Eğer bu serinin ilk videosunu da izlemediyseniz kesinlikle izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onu da aşağıdan yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Onu da izleyerek like atarak serimizin devam etmesine yardımcı olursanız çok çok iyi olur. Umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bizim beş bin yok sıfırdan on bin K'ya kadar, yani sıfırdan on bin kupaya kadar hiçbir ödülü almadan gideceğimiz bir seriye başlamıştık. Çok zor bir seriye. Bu, bu serinin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi beş bin dokuz yüz yetmiş dokuz kupayı altı bin kupa olacağız arkadaşlar. Ve bu şekilde on bin kupaya kadar gitmeye çalışacağız. Serimizi önceki bölümünü izlemediyseniz şöyle kısaca serimizden bahsedeyim sizlere. Şöyle gördüğünüz gibi kupa yolunda altı yüz kupadan itibaren şu anki şöyle kupamı göstereyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi altı bin kupaya kadar hiçbir ödül almadan ilerlemeye çalışıyoruz. Ayrıca Brawl Pass'teki de hiçbir ödülümüzü almıyoruz arkadaşlar. Bu seride amacımız bu yani. Bu şekilde on bin kupaya kadar gitmeye çalışacağız ve hepsini toplu bir şekilde açacağız. Cidden zor bir seri olacak çünkü arkadaşlar. yirmi tane karakterimiz var sadece ve on bin kupa olmak için bu karakterlerin hepsini beş yüz kupaya çıkarmamız gerekiyor. Benim için zor bir seri olacak. Sizin için keyifli bir seri olacak. Umarım serimizin devamını istersiniz ve ben de çekmeye devam ederim arkadaşlar. Bu serinin devamı için aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şimdi dilerseniz sizlerle birlikte arkadaşlar şöyle Jackie karakteriyle güvenli merkez haritasında altı bin kupaya oynayalım. Bakalım ne yapacağız. Şöyle girdim direkt maçıma arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu serimiz cidden benim için çok zor bir seri olacak. Sizden isteğim kesinlikle kanala abone olup videoyu beğenmeniz ki ben de seriye devam edebileyim. Benim için zor, sizin için keyifli olması için bu tür bir içerik çekiyorum ve muhtemelen Türkiye'de çekilmemiş bir içeriktir diye tahmin ediyorum. En azından ben görmedim. Büyük YouTube kanalları veya küçük YouTube kanallarının herhangi birinde. Yani ilk olduğumu düşünüyorum bu konuda. Belki de dünyada bile çekilmemiş olan bir seridir diye tahmin ediyorum. Şöyle çok da atak oynamayarak şu Spike bana saldırırsa saldıracağım ona. Kendi istedi, yoksa bulaşmayacaktım. Şöyle şu sekiz bite de duvar arkası vursun.
Jack'in atışlarının biraz geç olması benim için dez bir avantaj arkadaşlar. Şöyle bu sekiz biti alabilir miyim? Alırım diye tahmin ediyorum ama biraz uzun sürebilir. Şöyle aldık gördüğünüz gibi. dört yükümüz var bakalım. Muhtemelen içeride de birileri vardır diye tahmin ediyorum ama burada yokmuş, güzel. Ama yanda dokuz yüklü bir Surge var. Bizim için biraz sıkıntı olabilir. Ondan dolayı biraz burada pusacağım diyebilirim. Şöyle Chester da sağda, so-, solda geziniyor. Şöyle yerimi değiştireceğim. O beni fark ettiği için biraz kaçacağım. Bir karakter daha var ama nerede acaba? Bu Surge bizi alır büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum. İşte şöyle hiç korkarak, korkarak oynanmaz diyelim. Şöyle dalalım. Biraz da yani hazıra konmuş gibi olduk ama şöyle iki atışta aldık ve birinciliğimizi aldık gördüğünüz gibi arkadaşlar. on kupa artı kazanma serimizden kaç kupa gelecek? üç kupa daha geldi. Totalde on üç kupamız oldu. Ve çık-, çıkışa bastım. Şimdi star hediyemizi açalım. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Karakter çıkması bizim için iyi olur doğrusu. Çünkü karakter sayımız çok az ve seviyesini de yükseltemiyoruz. Biraz zor olacak bizim için yani. beş bin dokuz yüz doksan iki kupayız. Tekrardan Jacky ile bir maçıma giriyorum. Ve şimdi de artı sekiz kupa almaya çalışacağız. Yani üçüncü olsam büyük ihtimalle yeter diye tahmin ediyorum. Artı kazanma serimizin de yardımıyla altı bin kupaya ulaşırız diye düşünüyorum. Şöyle direkt şu yükümüzü almakla başlıyorum. Şuradaki tike gitmeyi düşündüm. Şöyle bas geldi. Yoksa onu darlamaya devam edecektim. Fakat bas gelince bas gelince biraz sıkıntı oldu. dokuz bin canı var. Umarım bana gelmez derken şuradan kaçmamız lazım bir an önce. Hayır hayır hayır. Şans eseri birbirlerine bulaştılar. Biz de aradan sıyırdık bir şekilde. Yoksa hem serimiz gidecekti hem sıralamamız iyi gelmeyecekti. Biraz zor oldu cidden bizim için. Şu, şu tike bir yaklaşabilsem alacağım ama. Ultime şöyle bir bakayım. O tiki alacağım ben yani.
Ama o da kaçıyor yani, sürekli biliyor alacağımızı. Gel. Çok bile bekledik doğrusunu söylemek gerekirse. Üçüncülüğe girdik şu an itibariyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle kaçıyorum. Bakalım birinciliği oynamaya çalışacağım ama biraz zor. Yük olarak bayağı dezavantajlıyız çünkü. Neyse üçüncülüğümüzü aldık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Artı yedi kupamız kazanma serimizden de dört kupa geldi arkadaşlar. on bir kupa geldi şu an itibariyle. Şimdi çıkışımı da basıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar an itibariyle altı bin kupaya ulaşmış durumdayız. Yani amacımızın yüzde altmışını bitirmiş sayılırız şu an itibariyle. Umarım bu şekilde devam edebiliriz. Yani yirmi karakter. Her bir beş yüz olmadan on bin olamayız. Biraz zor olacak ama başaracağım, başaracağımıza inanıyorum arkadaşlar. Ama sizden isteğim videoyu beğenerek bana destek olmanız ki ben de seriyi devam ettirebileyim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu tür videoların devamı ve serinin devamı için aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.